Tanzimatta ne oldu? Azınlık hakları için. Yetmedi ikinci meşrutiyet, birinci meşrutiyet, ikinci açılım. İkinci meşrutiyet, üçüncü açılım. Üçüncü meşrutiyette ülke işgal edildi. Bitti.
Doğru.
Birisi eskaza kurdu. <coughs> Yanlış millete kurdu. Sövüyorlar ya, ben yer yer biliyorum. Atatürk'e sövmeyeni, milletvekili yapmadıkları illeri saydırmayın bana. Ben Nur Dergahı'ndaydım. İhaneti gördüm de çıktım. Hala orada değilim. Atatürk'e sövmeyeni, belediye başkanı yapmadıkları illeri de sayarım. Buralarda en çok Yunan tecavüzü olmuş. Yunan da dalga geçiyor. Bizimkiler diyor hep Atatürk'e sövüyor diyor.
Evet.
Yunan yazdığı kitapta öyle diyor. Bunlar bizim çocuklarımız, Atatürk'ü sevenler diyor.